Güneydoğu Star'ını arıyor. Büyük bir heyecanla devam ediyor. Nerede kalmıştık efendim? Sevgili kardeşimiz Ali Orhan Şeyhanlı. Hoş geldin Ali Orhan.
Hoş gördük Mehmet Bey.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bugün en son almadık. Dedi ki Şeyhanlı aşireti kızmış, hep en son çıkıyor bu.
Çok tepki gösterdiler.
Allah Allah.
Tabii.
Haftaya eğer kalırsa bunu en sonun sonuna yazın. <laughs> Veda yazalım.
Hatta <laughs> yanlarında akrabalar da göndermişler.
Evet. Ne için? Bizi korkutmak için mi?
Yok estağfurullah.
Tamam. Bak şu anda jürinin başında oturmuşlar, bizi izliyorlar. Nerede?
Şerbetçi Hacı, amca, Hacı Naci amcamın iki tane hamamı var. Biri Karaköprü'de, biri İpek Yol'da. Mesaj atmış abi diyor valla millet çıkmış, havlularını sarmış, ellerinde limonlu sodası bizi izliyorlar. Selam olsun buradan.
Bir daha hamamda gel limon suyu içeceksen efendim bizim Kanuni'nin ayranından için.
<laughs> Limonlu ayran.
<laughs> Evet. Ne okuyacaksın bize Ali Orhan?
Ee, Hozan Hamit Karadeniz'in parçası, Gergerli Hasan eseri, Tu Yara Keyi parçası.
Evet. Kürtçe şarkı değil mi?
Evet efendim.
Efendim e, programımıza gerçekten Ali Orhan kardeşimiz Kürtçe eserleriyle renk katıyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet. Buyurun efendim. Hızır hocam.
Hazır hocam.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Faruk Bey, senden başlayalım bence.
Şarkının e, girişinde bir giremedik. Birkaç aksaklık oldu. Diğerleri güzel ama evet, heyecanla verelim.
Heyecanlandım biraz. Kusura bakma.
Daha güzel olabilirdi.
Ben, ben müzik arasını bekledim, demek ki ara verilecek işte.
Evet.
Gel gel böyle gel Ali Orhan gel. Benim karışma.
Başarılar diliyorum.
Sen, karışma bir şey olsun.
Ondan dolayı.
<laughs> Evet. Azar Bey.
Ali Durkak'ın çok oldu. Yani bunu keşke bir prova yapsaydın yani.
Evet, proya gelemedim maalesef.
He işte bu tür şeylerde e, sıkıntılı eser yani. Çünkü aksak ritimli. Normal bir düz yürüyen bir ritim değil.
Aynen öyle.
Arkadaşlar da çok hakim olmadığı zaman haliyle sağ olsun hocalarım eşlik etmeye çalışıyor.
Doğrudur.
Yani bir iki tane prova yapmış olsaydın çok güzel olurdu.
Hayırlısı.
Yani hakkında hayırlısı olsun.
Hayırlısı neyse olsun.
Aynen.
Ayşe Hocam.
Aynı şekilde keşke provaya gelseydiniz çünkü yine çok güzel okudunuz şey ama tedirginlik vardı hani çok uyum sağlanamadı ama yine de ağzınıza sağlık.
Evet. Hayırlısı neyse olsun. Çok teşekkür ederim.
Şarkının genelinde mi yani pesten tize çıkmak var? Orijinal mi böyle?
Yok, orijinal bence la'dan okunuyor. Ben size.
Yo yo ilk hani şarkıya girdin ya.
Ton değil değil.
Ha, bir pes bir de tiz var.
Ha, biraz önce okuduğun gibi değil mi?
Doğru. Evet efendim.
Arkadaşın sesi zaten kurşun gibi maşallah iyi.
Evet, çok güzel.
Yani notaya tam bastı. Seslerde çıkma kayma falan olmadı. Bir yerde ritim karışıklığı oldu. Odur o başka bir şey de olmadı yani. Ama yüreğine sağlık. Güzel.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim sevgili Ali Orhan Şeyhanlı için bu arada diyor ki bana yapmışlar diyor isotlar çok güzel. Gerçekten Türkiye'nin dört bir yanından isotlarımıza şey geliyor efendim. Teşekkür geliyor. Aslında burada herhangi bir slogan olabilir değil mi? Bir logo olabilirdi ama isot olması Urfa'mızın özgü bir reklamı olsun diye yaptık.
Evet.
Evet, isotlarımız kırmızı mı yeşil mi diyoruz? üç, iki, bir, sıfır. Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Mehmet Bey buradan bir selam göndereyim.
Yok gönderme. Hadi gönder gönder.
Gönder.
<laughs> Evet.
İstanbul'dan izleyen amcam Ekrem Çakır'a, Faruk Çakır'a, bir de kuzenim orada İsmail Karok'ta selamlar gönderiyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Yolun açık olsun Şeyhanlı.
Sağ olun.
Evet.